Bazen bir günün içerisinde o kadar çok şey yaşıyorsun ki akşam olduğunda çoğunu hatırlamıyorsun bile. Hadi başlayalım. Bugün sete gitmeden önce Suzuki'nin genel merkezine uğramak istedim. Öncelikle sizinle yol arkadaşlarımı tanıştırmak istiyorum.
Biz S-Cross'ta bir yolculuğa çıktık. Suzuki ailesi de bizim ailemiz gibi oldu. Ee, uzun süredir. Tibet Bey, Doğan Trend markası. Ben yanlış bir şey söylemeyeyim de.
Otomobil markamızdan sorumlu genel müdür yardımcısı.
Evet, Genel Müdür Yardımcısı efendim. Şirin Hanım
Ben de pazarlama direktörüyüm. Otomobilden sorumlu.
ve Ayhan Bey.
Ben de otomobillerin direktörüyüm.
Ya Suzuki benim hayatıma girdiğinde ki benim hayatımın aslında bir parçasıydı. E, motosiklet kullanıcısı olarak parçasıydı. Bana buradan bir mesaj geldi bir dönem. E, dediler ki işte size bir motosiklet gönderelim falan. Yani Suzuki zaten kullandığım marka olarak, dizayn olarak beni çok ilgilendiren bir şey olduğu için en ilgilendiren şey dizayn. E, hayatıma çok hoş bir şekilde girdi. Bir yere gittiğim zaman araba kiralarken özellikle şey diyorum. Kırmızıysa mümkünse kırmızı araba istemem. Ondan sonra fakat Swift kullandım. Daha güzel bir kırmızı araba görmedim gerçekten. Yani çift renk olarak, değil mi?
Çift renk de onu çok farklılaştırıyor değil mi?
Çift renk olarak kombin. Sonra İzmir'de çekim yaptığımızda e, arkadaşlar getirdiler. Biz de şey lobide konuşuyoruz. Dedi ne renk araba geldi? Çok büyük takıntı bende çünkü. Ondan sonra dediler ki kahverengi. Ben böyle bir <laughs> es vermişim bir on saniye kahverengi derken dediler rengini görüp gerçekten muazzam bir renk yani. Doğanın içerisinde o kadar güzel görünen bir renk ki. Bir de hani doğanın içerisinde olursun da bir şey renk uymaz, çok mekanik gelir falan. Bir de öyle bir şey de değil. Yani doğanın içinde gezen bir belki bir böcek gibi oluyor ya, ya da bir başka bir canlı gibi falan hissettiğiniz anlar. Arabaya göre giyiniyor bazen siz mesela. Yani jimny varken o renk tişörtü var. Yani e, buna göre kıyafet bilmem ne belirliyor. İşte ona göre kurdele takıyor falan kafasına.
Renk konusu önemli bir konu gerçekten. Araçların dizaynı bu renkler hayal edilerek dizayn ediliyor büyük ihtimalle. Gerçekten her modelde her rengin yıkıldığını görüyorsunuz.
Tabii tabii.
Tariflerinde.
Kızım arabadan makas alıyor yani. <laughs> O kadar seviyor değil. O çok güzel bir şey.
Ya ailenin otomobil olması kıymetli.
Ailenin otomobili olması çok önemli gerçekten.
Bir de siz hakkını veriyorsunuz. Yani bütün hayatın içinde var. İşte dağa gidiyorsunuz, ormana gidiyorsunuz. O Suzuki'nin dört çarpı dört hakkını bence sonuna kadar veriyorsunuz.
Evet. Ee, ne zaman ki eşim işte kızımız hamile kaldı. Bir gün böyle arabada giderken bir şey yaptı, böyle bir endişe yaşadı. Dedim bir dakika. Kız dedi bir tedirgin etti beni. Ondan sonra biz daha böyle sakin sayılabilecek arabalara, oradan da hayatımıza şey süreci girdi. Yani daha doğaya gidelim. Hani otobandan ziyade oradaki o sakinliği, huzuru daha çok yaşayalım falan. Yani e, iyi ki sizinle karşılaştık. Yolculuğa çıkma hikayemiz de vitara ile kar çekimi yapmaya gitmiştik geçen sene. Noktayı odakladık, gidiyoruz. Ama böyle artık kar bitmiş, tepeye çıkmak istiyoruz zaten böyle. Bir orman yolunun yanından geçerken dedim bir dakika ya, ben burayı sapayım. Navigasyon ısrarla rotadan çıktınız, geri dönün, yeni rota hazırladık. Rota o kadar çok söyledi ki ben de dedim tamam ya, proje hazır yani. Rotadan çıkma hikayesi. Hikaye de şu. Diyelim Üsküdar'da bir şey çekmeye gidiyoruz ama giderken yolda daha çok dikkatimizi çeken bir şey oluyor. Biz oraya giriveriyoruz. Ve orada bambaşka bir hayatta denk geliyoruz. Hem o yolun hem hayatın seni götürdüğü noktada yepyeni bir sürprizlerle karşılaşıyoruz. O yüzden yani şuraya gideceğiz de oranın belgeselini çekeceğiz değil. E, hayat bizi nasıl bir yere götürüyorsa aynı şekilde bu araçla onu yaşama sürecine girdik. E, o yüzden beni çok heyecanlandırıyor.
Valla rotadan çıkan biri olarak e, yol arkadaşı yolda bırakması mühim bir şey.
<laughs> Evet.
E, o yüzden de tahmin ediyorum bir şey, e, siz de buradan da bağlısınız.
Kesinlikle öyle.
E, çok memnuniyet verici sizin gibi kıymetli insanlar.
Estağfurullah, ne demek.
E, biz daha e, çok e, Suzuki'yi daha fiyatlara getirmek için Japonya'daki dostlarımızla bir toplantı yapacağız.
Aman efendim. <laughs>
<laughs> Ben o yüzden <laughs> müsaadenizi rica edeceğim.
Tabii tabii.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle, siz de öyle.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Aileye çok selamlar.
Çok sağ olun. Evet, evet.
Ben üç yıldır Suzuki'yim. Ben Suzuki'yi bu kadar yaşayarak anlatan bir müşterimizi görmüştüm. Ve hakikaten şu anda sizi çok iyi gördüm. Ve hakikaten hani röportaj boyunca ne bir yorum yaptım, ne bir Suzuki ile ilgili fikir verdim çünkü hayranlıkla seyrettim.
Estağfurullah, sağ olun.
Ama hakikaten bunu kalpten yapıyorsunuz ve bunu hissettiriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hani Suzuki'yi kullanmak, Suzuki'nin renkleri, Suzuki'nin kullanım amacı, bunu hakikaten çok yaşamışsınız. Hakikaten yani nasıl söyleyeyim, teşekkür mü edeyim, şey mi bilemedim. İyi ki denemişsiniz, iyi ki bunları yapmışsınız.
Ben bir kere dümdüz bir adamım yani. E, kimsenin demediği şeyleri söylüyorsun dedim. Yani ben böyle hissediyorsam böyle söyleyeceğim. Hani sınırlı bir zamanımız var şu hayatın içerisinde. Orada bu samimiyeti, hissiyatı yaşamadıktan sonra ne anlamı var? Yani ben bu arabanın keyfini çıkarmadıktan sonra niye anlatayım? Yani şeye binip hareket etmek ve e, Çocuğunla, eşinle paylaşmak istediğin şeyleri mesela bir yerde onlarla bir şey paylaşmak, o onun tadından yenmiyor. Hele seni destekleyen bir mekanizma da varsa görüntü olarak ben anlamam motordan. Yani bunda ne motor kullanılmış, işte fren sistemi nedir falan bilmem ama e, giderken bunu yaşıyorsan eğer o başka bir şey oluyor gerçekten. Tasarım hikayesi, yani tasarım yapan da bir insanım. Ama içindeki şeyler hem senin hayatının içerisinde olan yuvarlak hatlar, renkler vesaire. Hani ben çok böyle cikcikli, oradan bir şey çıkıyor, buradan ekranlar geliyor, bu taraftan geliyor gibi şeyleri sevmiyorum. Ne gerekiyorsa o olsun arabanın içinde. Galiba öyle bir mottosu da var Suzuki'nin. Hani biz küçüklerin en büyüğü olacağız, değil mi? Fabrikada yazıyormuş galiba. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. İyi ki varsınız.
Ben de öyle. Sağ olun, siz de öyle.
Genel merkezdeki showroom'un hemen yanında pırıl pırıl insanların çalıştığı pırıl pırıl bir teknik servis de var. Hepsi çok güler yüzlü ve çok yardımseverler. Set saatim yaklaştı. E şimdi gidip biraz da çalışayım.
Ne oluyor be?
Aa! Aa! Ben senin adını çok duydum ama. Sen çok tatlı bir bebekmişsin. Çok tatlı bebekmişsin sen.
Öyle mi? <laughs> Yani şu zamanlar var ya, bu tıraş olma zamanları mesela. Bir şey sıksam mesela bir numara tıraş olarak sonra dökülse onlar böyle tüy dökücüler.
Değil mi?
Evet abi. Kes oğlum kes. Kes.
Aa, aynen.
Çok da yoğun olmayan bir set gününün ardından her zaman olduğu gibi soluğu canım ailemin yanında almak üzere yola çıkıyorum.
Bora.
Şefim! Ne yapıyorsun?
Bora buraya, Bora buraya.
Gel. Bin.
Hey.
Merhaba.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Çekimin ortasına hoş geldiniz.
Efendim karşınızda gördüğünüz arkadaşımız ee, benim tanıdığım en iyi şeflerden biri yeryüzündeki muazzam e, hamburgerler yapar.
Ne haber?
Sana da geleceğiz. Ondan sonra ne yapıyorsun sen?
Arabaya gidiyorum.
E sonra? Kaçıyor musun?
Eve gideceğim. Ha, siz nereye?
Hani ben gelecektim, sen bana şey yapacaktın, hamburger yapacaktın.
E, geliyor musunuz? Gelecekseniz giderim ben. Dükkana ne var abi? Vaktim var ona kadar.
Ona kadar.
Ha.
Ya aslında şöyle bir şey yapalım dedik de önce bir sahilde biraz vakit geçirelim.
Gezinmece mi?
Yani işte şey böyle şu mavi alan var ya ortada patencilerin falan olduğu yer.
Hmm. Ben eve gideyim, flaşı değiştireyim, çıkarayım.
Ha.
Ee, zaten Olga eğitimde onu almaya gideceğim. Tamam. Aa, hakikaten yayın mı?
Tamam. Tamam.
Kapatayım.
Yayındayız, yayındayız.
Hı, eyvallah. Hadi öpüyorum sizi. Hadi bay bay.
Görüşürüz canım. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Ben seni arayacağım birazdan.
Tamam, arayın abi.
Ee, siz Bora'yla bugün konuşmuş muydunuz? Bu çekecek mi bizi böyle sürekli?
Şey.
Çekiyor şu anda videoyu hala.
Evet. Bora'dan ayrıldıktan sonra güneşin batışını izlemek için kendimizi Caddebostan sahiline attık. Şimdi bu çok rüzgarda. <laughs> Bu da bildiğimiz şeytan uçurtması. Çocuk olunca böyle oluyor. Yani ben kendin çocuk olman lazım ama. Çocuğun olması başka bir şey ama senin çocuk olman lazım.
Hadi balıklama git bakalım.
Çok güzel bir şey. Gerçekten. Bunu yaşamak lazım. Zamanında tekinsizliğiyle nam salmış olan bu semt halk arasında Cadı Bostanı olarak anılırmış. Yeniçeri Ocağı'nın bin sekiz yüz yirmi altıda kaldırılmasından sonra Osmanlı Devleti emniyet için buradaki bostanların da kaldırılmasına karar vermiş. Çok iyi değil mi? <laughs> Ve daha sonra bölgenin adı Caddebostan olarak değişmiş.
Gelin görün ki Caddebostan o günden bugüne uzun sahili, güzel kumsalları, spor alanları ve bisiklet yollarıyla her mevsim bir arada olmak için huzur arayan İstanbulluların tercih ettiği bir yer olmaya devam ediyor. Benim en büyük hayalim bir ailem olmasıydı. Oldu. Şimdi aynı hayali taşıyan hepimizin kocaman bir hayali daha var. Yaşadığımız sürece bir arada olabilmek. Hayallerini gerçekleştirebiliyorsan başarılısındır. Bunları hayatına dahil edip onlarla yaşayabiliyorsan mutlusundur. Bunun farkına varıyorsan şanslısındır. Tadına varıyor ve idrak edebiliyorsan hak ediyorsundur. Sizi de rotadan çıkaracak yol arkadaşlarınız varsa rotadan çıkmaya asla çekinmeyin.